Ahlaklı siyaset. Aynı vaatle yönetime aday olmak isteyen isimlerden biri de Ufuk Güngör. Güngör de Ordu'nun Şirin ilçesi Gülyalı'ya talip.
Biraz evvel de konuşmamda söylemiştim. Biz
Türkiye yerel seçimlere gidiyor. Seçimlere yaklaşık 5 ay kaldı. Takvimler ilerledikçe belediye başkanlıklarına talip olanların aday adaylığı açıklamaları da hız kazandı. Vaatler benzer, temiz ve ahlaklı siyaset. Aynı vaatle yönetime aday olmak isteyen isimlerden biri de Ufuk Güngör. Güngör Ordu'nun Şirin ilçesi Gülyalı'ya talip. Yönetici, gazeteci, yazar Ufuk Güngör, Gülyalı Belediye Başkanlığı için AK Parti Gülyalı İlçe Başkanlığı'na başvuru yaptı.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday adayı olmam hasebiyle buradayız. Gülyalı'nın ihtiyaçlarını bilen, hızlı büyümeyi ve gelişmeyi hedefleyen, birlik beraberlikle herkesi kucaklayan, bugüne kadar emek vermiş, bugün emek veren, yarın emek verecekleri kucaklayan bir siyasi anlayışla Sayın Başbakanımızı Gülyalı'da layıkıyla temsil etmeye adayım.
Güngör hizmet anlayışının Başbakan Erdoğan gibi halka hizmet, hakka hizmet şeklinde olacağını söyledi.
Yönetim anlayışımız bugüne kadar olandan farklı ve yenilikçi olacaktır. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde olacaktır. Halka hizmet, hakka hizmet etmektir anlayışında olacaktır. Her çortun altına ulaşarak, her kapıyı aşındırarak, temiz, ahlaklı siyaset yaparak hizmetinizde ve hizmetkarınız olacağız.
1971 Almanya doğumlu Güngör başvurusunu mor beyaz bir dosyayla yaptı.
Gördüğünde hemen kornasına basar, işte bakar ki bu bina kesin bu Ordulu der.
Çeşitli sektörlerde çalışan Ufuk Güngör halen Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde teknik servis idareciliği yapmakta. Güngör, AK Parti İstanbul Seyrantepe Mahalle, İlçe ve İl Yönetimi Komisyonlarında görev aldı.
Türkiye.